Ben bu güzel birlikte Speed Simulator oynuyoruz. Evet, yani Speed Simulator ben, ben sizin için çok kastım, yani güç kastım sizin için. Bakın petlerime çok güzel güç kastım size. Petler var. Yani yani sizin için bunlar ya. Bir like'ınızı alın. Bunları yapmam kaç gün sürdü biliyor musun? Bir hafta. Evet. <laughs> Yani bir hafta sürdü bunları yapmam. En güçlü petim bu kadar. Baksana çok güzel değil mi? Ee, başka diyecek bir şey bulamıyorum, neyse. Oyun amacını anlatayım, böyle koşarak işte speed, yani hız kazanıyorsunuz. Burada baloncuklar var, onlarla da şey X P kazanıyorsunuz, yani speed kazanıyorsunuz. Petler çok önemli ha, petler. Bak zıplayabiliyorsunuz da, yani petlerin özelliklerine göre değişiyor. Burada on milyonluk pet var. Ben de zaten milyonerim ben. En güçlü seviyedeyim yani. Baksana stepsine şuradan. Oo, bayağı bir speedim var. Stepsim de güzel. Tamam. Bunlar da dokuz milyon veriyor. Yani on milyona yakın. Çok yakın hatta. Hmm. Allah güzel bir oyun. Bayağı bir ben burada geliştim. Bak şu, en güçlü petlerden birini bilmiyorum ama en güçlü petler gal en güçlü tank galiba bu. Galiba. Bu arada ben bir tane şurada gizli bir pet görmüştüm. Size de göstereyim. Neredeydi o? Şuralar, şura mıydı? Ay düştüm. Hadi. Heh, tamam. Zıplamıyorum çünkü çok yüksek zıplıyor. Heh, bak şurada. Şurada çok gizli bir pet var. Not free. Burada yani yüzüm yanlışlıkla açtım. Abi yanlışlıkla açtım. Çok kötü yanlışlıkla açtım. Hi. Ağlayacağım şimdi ya. Yanlışlıkla açtım. Üf, mutsuz oldum ya. Neyse sıkıntı yok, hadi devam edelim. Evet, hop şunu alabilir miyim? Alabilir miyim? Tamam. Kaç milyon verdi? bir milyon olsun. Üf ya, boşuna. Orada şurada bir tane daha şey. Dur oyunun bir sesini kısam ya. Ağır geliyor. Nerede oyunun sesi? Heh. Heh. Burada. Tamam, oyun sesini kıstım. Çok güzel. Oyun sesi gelmese de benim kuş cik cik ötüyor. İnşallah ses duyuyor. Ne oldu? Ha, dur bir dakika. Ya şunun yüzünden kıpırdayamıyorum. Ben şuraya alayım. Of, ben bir speedimi düşüreyim. Hop, yüz yapayım. Ay sıfır sıfır oldu. yüz. yüz yüz ya. yüz yaptım. Of ne oluyor ya? Yanlışlıkla ben ayarlardan bir şey mi yaptım? Ne yaptım?
Bu ne? Bir şey oldu. Neyse. Üf, bu ne? Ya bu ne ya? Gıcık etti beni. Hmm, galiba oyunun sesi de mi oluyor? Klasik ha. Kamera modu yanlışlıkla. Yok. Ne oluyor ya? Abi bu şey küçük. Çok küçük. Bu ne? Ha tamam. Galiba oldu. Aynen oldu ya. Ayarlardan yanlış oldu. Bu arada ben yanlışlıkla ona paramı vermem çok kötü oldu ya. Çok dandik bir şey çıktı. Keşke vermeseydim. yedi yüz milyon gitti ya. yedi yüz milyon. Neyse. Bunlar niye gelmiyor? Bak şurada bir tane şurada beni böyle parıldayan böyle böyle bir şeyler çıkıyor. O da of benim hayatımı bitiriyor. O kadar güzel puan veriyor ki yetmiş sekiz milyon mu ne veriyor he. Ha bu harita laglı birazcık he. Harita laglı. Çok laglı. He. Bir saat sonra geliyor. Ya o ben uyuyorum ya. Şu an yatağımdayım. Rahat geldi böyle. Lan ne yap? Hoş. Aa bak bu benden ezik. Ezik lan ezik. Ezik. Ezik bak seni. Ee, bak bak bak. Bak bak bak. Buradan çıkamazsın buradan. Buradan benim çizgi. Oh, o çok eğlenceli. Hey, Wasabi'nden ders aldığını. Wasabi'nden Mevlana. Wasabi. Tamam yeter bu kadar Mevlana. Şaka maka bir yana e, birazcık şunları toplayalım da şey olsun. Yani puan gelsin. Hey hey. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın şaka. <laughs> Şakaları sever misiniz? Bilmiyorum ama belki seversiniz, belki sevmezsiniz. Hiç bilmiyorum. Neyse. Ay bunu bunu biraz durayım ya. Çok yavaşız. Yeah, çok ya. Ay ne oldu? İyi oldu şurası. Tamam. Tamam. Sallama yap. Oo çıktı. Çıktı. Çabuk al. Çabuk al. Çabuk al onu. Onu alamıyorum. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Onu kimse almadan almam lazım. Üf. altı yüz milyon verdi. altı yüz milyon verdi. Çok güzel la. altı yüz milyon ne? Hoba. Neyse.
Şurada ne yazıyor? Speed is forward bin. Benim e, benim onun kaç katı? on yedi katı şeyim var, stepsim. Speed'im. Hadi biz zıplayalım. Ay! yirmi gidiyorum, yirmi gidiyorum, yirmi. Nereye gittim harbiden ben? Haritanın dışına çıktım ve öldüm. Çok güzel. Alkışlıyoruz beni. Neyse tamam. Hadi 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 hadi. İlk kez bu kadar komik bir video yaptım galiba. Neyse. Aaaa, başla. Ay. Sallama dönürken bir puan mı aldım? Bana öyle geldi. Galiba aldım. altı yüz bin yazdı. Galiba. altı yüz bin de yazmış olabilir. altı yüz altı bin de yazmış olabilir. altı yüz bin de. Tam göremedim. Bir dakika. Hop. Ay uçuyorum. Çok hızlıyım. Bak şunları alacağım. Bak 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 bak. Ay. Bak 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 bak. Aa şurada ne yazıyordur bir okuyayım. Ne yazıyor? Ocean. O Ocean galiba okyanus demek. Şaka şaka. Bilmiyorum ama orijinal orijinal demek. Bravo. Tamam. Alkış. Finalist bilmem ne demek. Tamam. Hadi. Aa, on milyon yok, on milyon çok az. on milyona bir şey çıkmıyor. Boşuna paranızı harcamayın. Ama yani on milyon çok ucuz ya benim için. Zaten bir tane toplamanda on milyon veriyor. Oy yani. Bu arada size bunları topladıktan sonra bir şey göstereceğim. Şu ee, olayım bir. Tamam. Hadi bir tane de alırsam oldu. Oy yavaş yavaş yavaş. Tamam. Hadi ay bu ne ya? Bu arada renklerim güzel değil mi? Bak. Bak çok güzel. Parıldıyor. Parılda bakayım. Arkadaşlar geliyorum. Yok neyse gelmeye gerek yok. Mesela şöyle. Hop bak şu bir milyonluk mekan var. Ben zaten bir milyonluk aslında. Şunu da bir milyon alırım. Ay. Bak şunları da göstereyim. Şunları da gösterdim mi? Da şöyle bak. İlk beginner oluyorsun binde. Sonra bir binde runner oluyorsun. Yüz binde speed oluyorsun. Bir milyonda milyoner oluyorsun. Yüz milyon, ay on milyonda elektrik oluyorsun. Yüz milyonda lightning oluyorsun. Ve bir milyonda da bir milyonda <laughs> da milyoner, milyoner oluyorsun. Bir, dur ya. Onu nasıl diyeceğim bir dakika. Bin milyon. Aynen bin milyon. Bin, bin milyon. Aynen bin milyon.
Bu arada bir tane kod biliyorum. Bir tane kod. Şuradan hemen yazalım. Portal diye bir kod. Ama hepsi bütün büyük harfle. Portal. Ben bu kodu yazdığım için bana vermeyecek ama. Dur, verdi mi? Ha, bak şunu veriyor. Ben bu kodu yazdım. Yazarsınız veriyor işte böyle. Böyle bir şey veriyor. Bubble Trouble. Bak acaba bir daha verecek mi? Merak ettiğim için yazıyorum. Yoksa yazmam. Portal şöyle. Yok, vermiyor. Bu arada e, adım e, G V Z öyle bir adım var. Ben yazarım. Yani başlığa yazmam da yani siz ezberlersiniz. Kağıda yazıp kalem alıp kağıda yazarsınız, ezberlersiniz. Beni arkadaş ekleyeni ve e, chatten yazanları birlikte oyun oynayalım diyenlere şunları vereceğim. Yani şu güçlü petler vereceğim. Böyle şunları vereceğim. Şunları, şunları şöyle. Bence hemen beni arkadaş ekleyin ve chat'e yazın. İstediğiniz peti vereceğim. Yani istediğiniz değil de yani kendi pet vereceğim. Yani güçlü pet şunlar gibi. Bak şunlar. Bunlar güçlü petler. Bu çok güçlü değil. Bak şu bulut peti de verebilirim. yedi jump'ı var ama kötü biraz. G T de var. Yani daha çok güçlü değil. G T bu arada sadece görünüm. Bak şey, bir gizli yer daha göstereyim. Ay şu peti çıkart. Dur, en çok zıplayan pet bu. En çok en çok zıplayan pet bu olduğu için. Ha, çok hızlı. Irmağa gidiyorum. Hop bak. Şurada gizli bir mekan var. Gizli mekan değil. Bunu böyle şey yapınca şu buluttan veriyor. Bu buluttan veriyor işte. Siz de bedava kazanabilirsiniz. Yani isterseniz arkadaş da eklemeyin, eklemeyin. Direkt buraya çıkıp kazanabilirsiniz ama arkadaş ekleyince bu, bunları da verebilirim yani. Ama bunu kazanmanız birazcık zor. Tamam. Neyse, daha yapacak bir de bir şey daha gösterecektim. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şuralarda mıdır? Nedir? Nerede? Harbiden nerede? Şurada mı? Bulamadım. Neredesin? Heh, orada. Ay çok gittim. Heh, tamam. Allah'tan şey vardı, bariyer. Görünmez. Bak şurayı da göstereyim. Burası da böyle şey. Burası sonsuzluk yeri diyorum ben buraya. Bak. Ay bu ne? Ay ne oluyor? Ben buraya sonsuz sonsuzluk yeri gidiyorum. Çünkü böyle kaçtığınızda böyle böyle geri itiyor. Bu arada ben o kadar hızlıyım ki ben dayanamıyor ya. Yani benim hızıma dayanamıyor. Oy. Bu arada çok kötü kokular geliyor. Evet.
O sonsuzluk yarım. He, tekrar buraya ışınlanıyoruz buraya. Bu arada ben şu an havada uçuyorum he. Şu an kolumu bıraktım. Şu an kolumu bıraktım. Kendisi yürüyor. O kadar hızlıyım. Bak zaten burada bu şeyden de anlamazsınız gitmekten. Şu an kendim gittim. Ay ne oluyor? Ay uçtum. Bak bir, bir tane daha yarışayım. Bir kez daha yarışalım. Bak burada yarış da var. Bu arada ben o irmağa gidiyorum. Şunu takacağım. Hey. Bunlar ne? Beginner var. Aa bu YouTuber'mış galiba. Aynen YouTuber. Türkmüş bu, Türk. Türk. Türk baby. Baby come. Belki ikinci kanal da açabilirim. Ona link koyabilirim ama yani daha ikinci kanal açmadım. Hmm, orada uzun zamandır video gelmiyor yani. Çünkü bir haftadır bunu uğraşıyorum. Zaten birazcık da video atmadım o yüzden. Bir haftadır.